Senin bu ampulleri değiştirmemiz lazım. Tasarruf ederek iklim kriziyle daha sağlam mücadele edebiliriz. Ne? Başka dünya yok Berna. Peki Greta.
Ayıları çok seviyorum ben ya.
Kendine haksızlık ediyorsun. Kendine de yapabileceklerine de. Ya şu gözündeki ışıltıyı bir fark etsen.
Ay çok güzeller değil mi?
Kesinlikle alıyorsun. Düşünme bile. Hem ayak numaramız da aynı. Arada ben de giyerim.
Ben sevdiği erkek için öteki kadın olmayı göze alan cesur ve özgür bir kadınım.
Bir kadının gözden düşmeden evliliğini bitirmesi için mutsuz mu olması gerekirdi? Dünyanın en iyi eşini bırakamaz mıydım mesela? Sıkılmış, tükenmiş, yorulmuş olmak yetmez miydi? Sadece hayatımda artık yeni bir bölüme geçmek istiyordum. Bu kadar basit.